Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son arkadaşlar Tom Goldberg diye bir tane eee, ünlü bir isim vardı. Eee, bu avukat da herhalde. Eee, onun görevini yapmıştık. Eee, bakalım şimdi bu bölümde neler bizi bekleyecek hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım G T A dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son Tom Goldberg görevindeydik sanırsam. Dediğim gibi. Şimdi bir araba bulmam lazım. Şurada arabalar var. Wow.
Hey, lady, I need the car.
Şimdi ee, bakalım hangi görevler var arkadaşlar. Hangi görevler varsa onu yapacağız. Bakalım. Burada bir tane Francis'in görevi var. Francis'in görevine gidelim. Francis'in görevine gidiyoruz. Hadi bakalım. Devam, devam. G T A dört bizi bekliyor. Oğlum yanımda kadın varmış lan, yeni fark ettim. Salak lan. Niye benim arabama binersin ki? Daha doğrusu ben bindim ama. <laughs> Bu arada arkadaşlar oyunun kontrastını biraz daha arttırdım, parlaklığını. Böyle daha iyi oldu. Çok karanlık atmosferi var G T A dördün. Göreve gidelim de ondan sonra kaydı devam ettireyim ben. Evet arkadaşlar, görevimize geldik. Bu e, polis karakolundaki görevdi sanırsam, aynen o şekilde. Zaten polis karakolunun önünde şu anda. Burada göreve gireceğiz. Hadi bakalım. Buraya park etmek yasakmış. Ama biz istihbarattan olduğumuz için. Evet. Holland Geceleri. Görevimizin ismi Holland Geceleri.
Sure, Ma, sure. Yeah, I've always been a good boy. You know me, Ma. Y- yes, I'll make commissioner. No, I don't care about Packie. Listen, Ma, I- I've gotta go.
Peki umurumda değil.
Uh, love you too.
Ben de seni seviyorum.
Good to see you.
I'm sure.
Seni görmek güzel. Eminim öyle.
Uh, you know, it's funny, but I see a lot of me in you.
Öyle mi?
You know why?
No.
Neden? Hiç,
You know there's no good and no evil. Just shades of fucking gray.
hiçbir şeye umursamadı, umursamadığın için.
Whatever.
You make things one percent better, that's enough.
Bu yeterli.
That's our duty.
Bu bizim görevimiz.
If you say so.
Öyle diyorsam.
Oh, I do say so. I want to make things a bit better. By any means necessary.
Hmm.
And you? What do you want?
Bu ne demek oluyor? Daha da çok
I want to get paid.
Sure.
daha da çok başımız belaya girecek gibi hissettim ama.
Yeah, sure you do. So listen, I got something I need you to do.
Hmm.
This is the last time.
Bu sefer son.
Of course.
Elbette.
Some drug dealer is holed up in a tower block in East Holland. Now, this scumbag's been pushing drugs, pimping women, you name it, he's done it.
Oo. Çok ağır bir şey. Çok kötü bir şey.
I need him dealt with.
Onunla ilgilenilmesi lazım.
Isn't that police work?
<laughs> Sure. And the moon is made of cheese and the streets is paved with gold.
Sokaklar da altınla kaplı.
Wake up!
Uyan.
Excuse me?
Affedersin.
The guy's guilty as sin. He is sin!
O günah kendisi.
But it'll take me a year to get the evidence. More, maybe. And maybe good men will get taken down by that evidence.
<laughs>
Maybe people make mistakes. But this guy is scum.
Belki insanlar hata yapabilir. Ama bu adam pislik.
How much?
Ne kadar?
How much?
Ne kadar mı?
Good money.
İyi para.
Um, two G's.
iki bin.
Two?
iki bin.
You mean five.
beş demek istedim.
You know, if someone was to tell me you were some fresh off-the-boat killer with more balls than brains, I'd say he was about right.
<laughs>
<sighs> Okay, you got a deal. Head on up to Vauxite and call me.
Tamam, beş bin anlaştık. <laughs> beş binlik.
Five G's.
Şimdi ben bu herifi bulup indireceğim. Okey. Bu arada adamın da işlediği suçlar da baya kötü ya. Kötüymüş bu arada. Binebiliyor muyum lan buna? Yok, dur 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 dur. Başka arabaya binelim ya. Ha burada burada benim arabam buradaymış. Hadi gidelim ya. O şerefsizi bulup ağzına sıkacağım mermiyi. Pezevengin evladına bak ya. Vallahi. Ulan ne kötü adamlar var ya. Şu turboyu açalım da bir bilgisayarı. Bilgisayar kendine gelsin. Arada bir kasabilir arkadaşlar. Oyunun optimizesi gerçekten kötü. Optimizasyonu daha doğrusu. Kasabilir, kusura bakmayın. O yüzden. Hadi oğlum hadi, bir saatte dönüyorsun.
Yoga class goodbye.
Görevimize gidelim.
Bu arada ben arabayı beğendim lan. Araba güzelmiş vallahi. Üstü açık falan böyle. Bir dakika ya, bir dakika. Heh, tamam, gelmişiz neredeyse, yakın. Dümdüz gideceğiz. Bakalım finale yaklaştık diye düşünüyorum ama. Hadi bakalım. Bu görevde bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Bakalım neler olacak. G T A dört gerçekten efsane. Evet, geldik göreve. Yükleniyor. Hadi bakalım. Umarım gene bir atraksiyonlu bir bölüm olur. Aksiyonlu bir bölüm olur. Birini arıyor ama.
I'm outside the project. Where is he?
Nerede o?
Should be on the second floor. Keeps an eye on all his boys from up there.
İkinci katta olmalı.
The guys you see are gonna be working for that scumbag in one way or another.
İkinci katta. Tamam, yeşil kafalı herifler ikinci katta.
Anyway, these projects all got the same layout, a staircase leading up on either side. Try to get off the ground floor before getting violent.
Oha.
Violent? Me?
Yeah, you. Remember, you're doing a real service for the community by getting rid of this scumbag.
Hmm. Heh.
Francis McReary is the community now? You're starting to sound like your friend Manny.
<laughs> İnanamıyorum ya. Neyse, McLaren'sı indir. İkinci katta.
This ain't really the place for you, tough guy.
I can go where I like.
Kafanıza sıktırtmayın lan. Nerede, nereden çıkılıyor bu arada bu bölgeye?
Listen up, yo. Get out of here.
Oğlum bak, kafanıza sıkmamak için kendimi zor tutuyorum. Nereden gideceğim abi? Merdiven yok ki burada. Merdiven yok mu kanka?
I think someone stepped off the tourist trail.
Oğlum nereden gideceğim ben?
Fuck you.
Nereden? Evet, merdivenleri bulduk.
Only thing you'll find up there is a bunch of people who want to kick your ass.
Eat me.
Evet, kat iki. Ee, adamımız burada olduğunu söyledi.
Clarence told me to dead any fool who don't belong in here.
E gel. Amına kodum gel.
I'm so fucked up right now.
Oha oha amına kodumun oha.
Finish, You don't want to make me finish you off.
Ne oldu lan? Ananı sikerim lan.
Tots, I'm returning it.
Orospu çocuğu. Ben sana silah çekiyor muyum?
Hold me down, boy, boy.
I
Easy, brother. Let's
Stay down there.
Amına koduklarım. Öl.
Ah, motherfuckers!
Koş lan koş.
Give it up, motherfucker!
Don't be an idiot.
Amına kodumun çocukları.
It's on and popping now.
Ben size silah çekiyor muyum? Ben size silah çekmiyorsam siz de çekmeyeceksiniz.
Whatever you want. I got drugs and money.
Amına koduklarım. Neredesiniz?
Time to man up.
We got
Fuck you!
Orospu çocukları. Bana gelip de silah çekmeyeceğiniz yani, anladın mı?
What do you want from me? Bring it!
Gel. Dur bakalım. Ee, teklimizi alalım. Bu kafanı bir çıkart kanka.
Come up with some shit now, motherfucker.
Aa, gel gel gel, öyle mi? Gel. Ben sana göstereceğim şimdi.
Huh?
İbnenin evladı sana. Şurada bir tane var. Ee,
Hey, put that down. Uh, stay down.
öl. Sen de öl.
Take that, motherfucker!
Brom kafanı çıkar. Geri zekalı.
Damn you!
Turn off your T Vs and come out here to help me deal with this crazy.
Aptal. Oğlum kaçıyor. Koş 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 koş. Oğlum herif gidiyor. Bas. Çatıya mı?
Take this, you white trash asshole!
Orospu çocuğu gel buraya. Al şu can. Ananı sikerim. Gittin evladı.
Die, you shit!
About to clip his ass.
Where my boys at?
Öl öl. Öl lan. Kamera mükemmel ya. Oyunun kamera açısı harbiden berbat bu arada. Oha!
What is this?
You round three hundred
Stay down or I will finish you off.
Siktirin gidin lan.
You should not have fucked with me!
Diğer orospu evladı nereye gitti? Asıl. Nerede oğlum bu herif? Herifi kaçırmamam gerekiyor. Burada bir yerde herhalde ya. Neredesin lan gerizekalı? Aa burada. Seni ben pompalıyla indireyim mi? Eğer varsa, ha, varmış. Aa geldik.
Yo, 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 man, you got me.
Hesaplaşma vakti.
Chill. I surrender. You wouldn't kill an unarmed man, would you?
This isn't my choice.
Clarence hayatına başlamak için uzaklaşabilirsin.
The police want you dead.
Yo, it's that...
It's you or me! Sorry.
Amına kodumun çocukları. Geberin lan, geberin. Yapacak bir şey yok. Görev icabı öldürdük adamı da. Dur bakalım. Buradan gidiş var mı? Var herhalde. Bir de polisle uğraşıyoruz ya. Şurada bir mermi var. Güzel. Nereden gideceğiz? Burada atlar, atlarsam gideriz yani. Ölürüz kesin zaten. Hmm.
Of of. Şurada bir kapı var. Buradan mı girmiştik? Aynen. Doğru yer. Aman aman bir adam gelmesin de. Şu canı al bakayım.
It's the end of the line.
Alamıyor lan.
Do this the hard way or the easy way?
Polis bey. Sizle işbirliği yapmadık mı ya?
Hey, it's an ugly city, my friend.
Bir kere de öl ama yani. Yüz kere sıktırtma.
You were
Oha. Oha, nereden sıkıyorsun lan? Nereden sıkıyor bu? Göremedim. Neyse biz aşağı inmeye devam. Oha.
I can take him, I know it.
Oha, çok kalabalık oğlum. Öl, öl. God damn it. Defolun, defolun.
Sorry about this. I am not in the mood for bullshit.
I'll get him! Watch my back!
Oğlum helikopter gelmiş amına koyayım. Oha.
Don't move.
Öl. Geber.
You want this to turn ugly? Let's not waste time here.
Bir daha sık bakayım. Şerefsiz. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, görevi tamamladık.
He tried to convince me to let him go. Said he'd get out of town. I finished him anyway.
Good move. You shouldn't trust a word that comes out of that scum's mouth.
İyi yaptın.
The streets are a little bit cleaner now he's gone.
Yüzde bir tüm umut edebil ede, e, ne?
One percent is all we can hope for.
Edebileceğimiz bu.
Whatever you say. They don't look much cleaner from where I'm standing.
<laughs> Arkadaşlar, ee, bayağı bir çatışmak zorunda kaldım polislerle. Yani ama yine de değdi diyebilirim yani. Neyse biz sonraki görevimize gidelim arkadaşlar. Kaydı durdurayım, devam ed- edeceğim şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, diğer bir görevimiz olan e, şu görevimiz var. E, ismi neydi? Ray Bekino'ydu herhalde. Aynen. Diğer görevimiz Ray Bokino. Bokino nasıl okunuyorsa artık öyle. Evet, bu sefer farklı bir e, göreve geldik. Bakalım. Evet, Ray Bekino'yla ne görüşeceğiz, ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Ray Be- Bokino ne istiyor? Bekino mu artık neyse. Düşmek için uzun bir yol.
Oh, table for one? We got a beautiful bacala salad with a little pasta
Tek kişilik masa mı?
I'm here for someone.
fagioli.
I'm here for Ray.
Birisi için buradayım.
Oh, Ray, why did you say so?
Ray için buradayız.
Ray's a beautiful man, you know what I mean?
Uh, In the back.
Buna birkaç tane bir şey söyleyeceğim de.
Thanks.
<laughs> Selamımı ilet. İtalyan şeyine geldik.
Hey, Nicky!
Restoranı var.
Ha ha!
Ne haber lan göt?
How you doing, kid?
Fine.
Ah, <laughs> that Mick bastard friend of yours says you're okay.
Hey. Good.
Hmm.
That you're reliable.
Ya ne demeli?
Yep.
But can I trust you? Hmm? Why go through all this?
Ya, tabii ki de.
Why stick your neck out? Why do all this work?
Because I need the money. And because I can't do anything else.
Para ihtiyacım var.
And because I'm good at it.
Sure.
Bunda iyiyim.
And because I'm trying to find someone.
Birini bulmaya çalışıyorum.
Okay, maybe we can help. Let's see how we do. So anyways, I got this friend.
Bir arkadaşım var. Tamam.
Only the friend ain't my friend no more because he ain't getting me the vig he owes.
Borcunu ödemiyor.
Okay.
Okey.
Seems this guy does not respect the waste management business. Lives over in a project on Galveston near you. Name is Teddy Benavidez.
Hmm. Teddy. Adı, adamın ismi Teddy. Okey.
Do what you gotta do. Somebody gets burnt, so be it.
Ne yapman gerekiyorsa yap.
Fine. And you'll pay.
Sen ödeyeceksin.
Hey, you kidding? I pay double.
Good.
Oo, iki kat.
But you mess up, bad things are gonna happen.
Okey. Batırdın mı? Kötü şeyler gerçekleşir. <laughs> Okey, okey. Şimdi bu heriften de iş aldık. Bakalım iş ala ala gidiyoruz. Ne olacak bakalım arkadaşlar sonumuz. Ben şöyle bir teklimle bir kalayım da. Vay. Güzel bindik arabaya bu arada. Aa, Ray mesaj atmış. Dur bakayım ne yazmış. Nicky bu işine yarayabilir.
Hi, darling.
Bu adama dikkat et. Alonso'ya.
You'll just have to wait and see.
Benavidez'in kundakçılarından, kundak, kundakçılarından biri.
Oh, yes.
İkna edici olman durumunda sana gerekenleri söyler. Ha, bu adam. Okey. Tamam, bu adam tehlikeli. Okey. Ama biz tehlikenin içinden gelmiş biriyiz. Öyle değil mi? Biz Niko Bellic'iz. Biz her şeyi yaparız arkadaşlar. Zoru da başarırız. Her şeyi başarırız. Öyle değil mi? Bu arada süper kullanıyorum, öyle değil mi? Bakalım oyunun bitene kadar devam edeceğiz. Video çekmeye. Uzak mı abi bu? Dümdüz. Evet arkadaşlar. Adamımızın söylediği yere, yere geldik. Ee, konuma geldik arkadaşlar. Bakalım bu bölgeye geldik, neler yapacağız. Alonso'yu bulmana yardımcı olması için Ray'in kısa mesajını kullan. Okey. Şimdi ee, bu herif bize mesaj atmıştı. Mesajlar bu. Şimdi ee, Adamın ismi Xiao. Bu tarz herif. Okey. Şimdi resme bakarak gideceğiz arkadaşlar.
Well, that's what I tell Derek.
Burada bir yerde diyor herif. Sen misin? Değil. Ne haber hanımlar?
What use is an education?
<laughs>
I already got a P H D in talking pussy.
Evet, buldum herifi.
I know what you mean.
Herif bu. Hadi bakalım. Adamı bulduk arkadaşlar. Siyah, Siyah ile nereye konuşacağız?
You know what apartment Teddy Benavidez is in?
Aynen.
No sé, I don't know no Teddies.
Tanımıyorsun.
You sure about that? You want the last thing to come out of your mouth to be a lie?
E gel. Ağzını bunu dağıtayım senin. Oo, sağlamsın. Ama benim kadar sağlam değilsin. Senin ağzını burnunu dağıtacağım ben. Ne oldu? Ne oldu amına kodum şişkosu, ne oldu? Senin ağzını yüzünü dağıtacağım. O piçin yerini söyleyeceksin lan.
Shit, man. He's up.
O piçin, o piçin yerini söyleyeceksin.
You have to walk the last few floors. Elevator don't go up there.
En üst katta.
They're fixing it up.
İçeri gir ve Teddy Benavid, e, Benavidez'in dairesini ara. Okey. Üst katta, okey.
All I did was read in jail, you know?
Buradaki içeri mi diyorsun?
Nigga, you crazy.
Ne haber lan gangstalar? Asansör yirminci kata ulaşmak için kullanılabilir. Asansör nerede ki? Dur bakayım. Bu mu lan asansör amına koyayım? Nerede oğlum asansör? Ha buradaymış. Oo. Yalnız mekan iyiymiş ha. Hmm, asansörü çağır, evet. Mekan fenaymış. Harbi lan, baksana mekana. Bodrum şeyine benziyor amına koyayım. Bodrum katı gibi amına koyayım.
Yo, T-Dog, someone's coming up.
X'te. Az siktir, az siktir.
Don't know how, but he knows where your apartment is.
Piçe bak, haber verdi. Ananı. Orospu çocuğu haber verdi. Orospu çocuğu.
There he is.
But yeah, over there.
There's the asshole.
Neredesin lan? Nereye kaçtın? Ananı sikerim.
You're dead, friend!
No way I stand for this, baby. Find some cover already.
Orospu çocukları.
Having a good day?
Huh. İlla böyle agresif mi oynayalım? Orospu çocukları. Öleceğim, canım az.
Oh, you easy, man.
Öyle mi diyorsun? You easy ha? Amına kodumun çocuklara. Gel. Arkamda bir tane de orospu çocuğu vardı. Neredesin sen? Buradasın. Sana şöyle bir teklimle indireyim mi seni? Çıkart kafanı. Pompalım nerede? Ha buradaymış pompalı. Hmm. Çok korkuyorum adam çıkacak diye. Bu mu lan? Yo, burada değil.
What is it?
Pezevengin evladı öl. Üst katta bir yerde diyordu. Dur bakayım. Şura mı? Adam çıkacak diye var ya korkuyorum ha. Bura mı lan? Aa bura mı? Dur bakayım. Giriliyor mu? Yo, girilmiyor arkadaşlar. Dur bakayım. Yok abi yok, üst katta bir yerde bu bence. Diğer kapı da açılmadı. Aa can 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 yes. Canımız fullendi. Kalkanım yok ama. Dur bakayım, şeyim yok. Çık şuradan.
Okay, okay.
Be afraid, friend!
O kadar iyi, o kadar iyi, iyi sezdim ki.
Don't kill me, man.
Hissettim piçim var ya geleceğinden.
Having fun?
Oha oha, dur sakin ol.
Your ass is mine now.
Oha oha. Lan kim sıkıyor?
Push! Push me!
Orospu çocukları. Fena sıkıyorlar arkadaşlar. Şuradan ses geldi. Amına kodumu çocuğu.
What?
Orospu çocukları. Pompalıyla devam. Pompalıyla devam arkadaşlar. Çok korkuyorum. Çünkü pezevenkler var ya, öyle bir aniden çıkıyorlar, bir de çok hızlılar lan.
You should not have fucked with me!
Oğlum vücudunu görüyorum. Çıkarsana kafanı. Geri zekalı, vücudunu görüyorum amına.
Uh, did that hurt?
Amına kodum öl. Öl. Nerede ya diğer pezevenkler? Oo.
Not enough!
Oo bir dakika. Çıkart kafanı. Seni elinden vururum.
Asshole!
<laughs> Pompalıyla çat çat devam.
I'll rip your fucking heart out!
Motherfucker, motherfucker.
Hey, hey, tough guy.
Ölüne dirine. Fuck off. Gel.
Don't fuck with me!
First killer today.
Oo, kalabalık olmaya başladılar lan.
Oh, fuck, you fucking shot me, man.
Dur bakayım. Öyle mi?
You fuckers trying to
Senin
Enjoying yourself?
take us out.
senin amına koyacağım ben, bekle. Hepinizin. Üst katta bir yerde gösteriyor. Dur bakayım. Oğlum çok korkuyorum. Herifler bir an bir anda geliyorlar ya.
Go this way.
Ha burada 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 burada. Piçoğlu piçler bir anda geliyor arkadaşlar. Yukarıda biri var gibi duruyor. Dur bakayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden? Nereden sıkıyor?
Hola, señor. I see you.
Hola amigo, hola amigo. Buldum seni. Daireyi araştır diyor. Burada bir yerde olmalı diyor. Hola amigo. Oha oha.
Really want to go through with it?
Headshot motherfucker.
Caught, motherfucker!
İkinci headshot. Solun, solda bir tane daha vardı.
I see you on the other side, pendejo.
Sen nereden geldin pezevenk? Oğlum sen nereden geldin? Amına kodumun çocuğu. Neredesin? Sen misin lan? Yo, sen can çekişiyorsun. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz? Oğlum
You like?
bu oyunun mekaniğini sikeyim yani. Bu oyunun mekaniğini sikeyim harbi yani.
Like SWAT. Go to hell!
Ananızı sikerim. Çok kötü oynuyorum zaten. Solda bir yerde herif mi var? Tuvalette misin lan? Neredesin? Banyoda mısın? Neredesin ya? Amına kodumun çocuğu neredesin? Dikkat et. Dikkat. Dikkat. Burada bir can var. Canımız full. Aha ne oldu lan? Bir şey oldu. Sinematik girdi arkadaşlar. Zaten aim'im kötü. Oho ananı sikerim. Oha.
Too slow, mama.
Piçe bak lan. Ortadan kaldır. Okey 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 okey. Koş ama koş. Böyle olmaz, koş. Nereden gitti ki? Çatı derken. Dur bakayım. Oğlum adam yukarı gidiyor. Yukarı dur dur. Çatı dediğine göre yukarı. Gördüm seni, gördüm, gel. İbnenin evladı. Kaçamazsın benden. Oha o.
Wrong time, wrong place.
Lan nereden sıkıyorsun? Göremiyorum ki. Amına kodumun oğlu. Göremiyorum ki seni. Her yerdeler ya. Her yerdeler ya. Her yerdeler. Piçler ya. Her yerdeler ya. Beni deli etmeyin ya. Neredesin amına kodumun çocuğu ya? Siktir git. Yalnız pompalı fena ya. Oğlum bak sağımdan arkamdan çıkmayın bak. Beni çok geriyorsunuz ha.
What's this about?
Oha düştü lan herif.
Ah!
Oo. Oo. Herif çatıdan aşağıya düştü lan. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Herif çatıdan düştü lan. Bak şöyle yaptım. Vurdum ama isabetli oldu mu bilmiyorum. Sonra adam kendini aşağıya attı arkadaşlar. Evet. Bu görevimiz de tamamdır.
Ted is dead.
What are you talking about? Ted, who's he? Sorry to hear about your loss. I'll be in touch, Nicky.
O kim mi? Oğlum sen bana demedin mi amına koyayım? Bu da bir acayip ha. Vallahi billahi arkadaş ya. Herifi temizledik amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar, e, ben bir eve gideyim, kayıt alayım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, evimize geldik arkadaşlar. Burada videoyu bitireyim. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Yeni bir bölüm, G T A dördün yeni bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. G T A dördün bu bölümü de gerçekten, e, her gün geçtikçe daha çok böyle aksiyonlu oluyor. Ben anlamadım yani. Daha yani şöyle arkadaşlar, yani G T A dörtte hep birini öldürme peşindeyiz yani. Aslında biraz daha farklı olsa daha iyi olur gibime geliyor. Hadi bakalım hikayede neler olacak. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.